Arkadaşlar merhabalar. Yarınki İzmir çalışmaları bitti. Biraz erken bitirdim. Sebebi gece çok uzun sürüyor çalışmalar. Uykusuz kalıyorum. Vallahi zorlanıyorum yani. Hem normal bir hayatımız var. Bir de bu çalışmaları yanlış vermeyeyim diye uğraşıyorum. Emek ciddi anlamda çok. Uykusuz kalmak da istemiyorum. O yüzden erken bitirdim. Erken yayınlayıp bırakacağım. Bir lafım daha var. Urfa var yarın. Önceki Urfa yarışlarında tablo büyük başarı sağladı. Bakabilirsiniz gittiğiniz zaman. Eğer Urfa çalışmamı da istiyorsanız ciddi anlamda bir yorum yazmanız gerekir ki ben de 3 saatimi yaklaşık feda edeceğim. Ona değsin. Yani 5-10 kişinin isteğiyle olmaz bu iş. İstiyorsanız Urfa çalışması beğeni, yorum, özellikle yorum yazmanız gerekiyor ki ben de göreyim. Bayağı bir kalabalık olursak da çalışmasını hazırlar. O da gece 12'den sonra hazırlayacağım. 3 saat alacak. 4'te iş bitecek. Gene uykusuz kalacağım. Empati yapın. Kendinizi benim yerime koyun, düşünün yani. Zor yani, kolay değil bu işler. O yüzden karar size ait. İstiyorsanız bir yorum yazmayı unutmayın. Bir de yabancı yarışları da veriyorum burada. Afrika yarışları var. Afrika yarışları diğerleri normal gidiyor ama Afrika yarışlarında hile yapıyorlar arkadaşlar. Ben tablodan görebiliyorum ne yaptıklarını. Favori atlar var birkaç tane girmesi gereken ikiliye. Favori plasa atlar, büyük atlar girmiyor. Uzak durun Afrika, Güney Afrika yarışlarından. Kasten bilerek atları getirmiyorlar. Ben göreceğimi gördüm orada. Başlayalım altılıya. Maiden'la başlıyor birinci koşusu. Ben de çıkan 3 tane at var. Bunlar kuponlarınızda olsun derim plasa 7 kilo oynayacak arkadaşlar için. 14-6. Maiden'ları size bırakacağım. Altılı içinde var. Tamamen size bırakacağım Maiden'ı, göreceksiniz. Geçiyorum handikap 14 Mutlu Çocuk. İkiliden düşmemesi gerekir. Yarışını kazanır görünüyor. 2 numara Mutlu Çocuk. Burayı da geçtim. Handikap 16 ile başlayan bir yarışımız var. Ben burada altının ilk ayağı 6 numara tek dadaşı tek tutuyorum arkadaşlar. Kazanması gerekir. Kime karşı? Yanındaki hafif kilolu atlara karşı tek tutuyorum. Onlar kim? 9, 8 ve 10 nolu atlar. Tavsiyem bu atları yeriniz varsa yazın. Ayırmayın. Sonra yukarıdaki ağır kilolu atlara gidin. Tuttuğunuz atları yazın. Yarın için bakalım, deneyeceğim 6'yı. Deneyeceğim. Umarım dediğim gibi koşar. Birinci olur. Olmazsa ortalık karışıyor. Benim gördüğüm kadarıyla. İlk ayakta yatırırlar. Geçiyorum burayı. Handikap 17 bir koşu var. Çim olması, handikap 1 olması, kiloların ayrışması. Yarış zaten zor. İyice zorlaştırmış. Büyük atlar yukarıda çıktı. Kaliteli atlar kilo aldılar. Kilo farkları çok önemli. Mesafe 1600 üstünde, 1800'de sıkıntı olur. Mümkün mertebe çok at yazın. Yani gözünün yaşına bakmayın hiçbirinin. Mümkün mertebe çok at yazın. Tabloda ben önerdim yazacağım atları. Tavsiyem burada da yatmamaya çalışın. Aşağılar kolay. Diğer taraflar daha kolay geliyor.
Özellikle 2-2 ayakta ve şu berbat maiden'da yatmamaya çalışın. Dediğim gibi buralar 3 ayaktan geçerseniz gerisini ben halledeceğim. Onu da söyleyeyim. Kolay atlarımız var. Maiden bir yarış olduğu gibi size bırakıyorum. Hiçbir tahmin vermiyorum. Tahmin verenlere de gülüyorum burada. Açıkça söyleyeyim. Bilmiyorum. At sahibine bağlı birincilikler. Karar size ait. Geçiyorum. Kısa vade 8 bir yarışımız var. 6 normalde tek oluyordu arkadaşlar. Tek bırakacaktım. 5'i inceledikten sonra 6 ve 5 nolu atlar fotoya beraber girecekler. Hangisi birinci olacak? Karataş'ın atı tabii ki ön planda. Bakın çok yakın girecekler. Benim tahminim bu yönde bu yarış için. Karar sizin, ister tek atın 6'yı ister yanına 5 yazın. İkilisini oynayabilirsiniz rahatlıkla. Benim gördüğüm bu. Diğer atlar zar yaklaşmaları bunlara. Geçiyorum. Handikap 15 bir yarışımız var. 5 yukarı Araplar yaş ister. İstedi. 7 yaşını bulduk. Kilo düşmek ister. Düştü. Başka ne? Uzun ister. Onu da verdi. Handikap 1 2100. Otomatik 3 numara yarışın teki çıktı arkadaşlar. Çok rahat bir tek. Atın geçin. Gelir gelir gelmez gelmez. Yarın da var yarış. İkili için önereceğim atlar var burada size. 3'ün arkası 1 ya da 5 girecektir. Eğer 3 koşmazsa da 5-1 öncelik 5'indir, sonra 1'e döner bu yarış. Umarım hızlı gider. 60 kilo yarışı kazanmaz. Umarım hızlı gider yarış. Dediğim gibi 3 çok çok rahat bir yarış kazanması gerekiyor. Geçiyorum. Şartlı 4 bir yarışım var. Bu da kolaydır bu yarış sonuçları. 2 ve 1 nolu atlar ayrımsız yazın arkadaşlar. 1 bir tık önde ama 1 ve 2 nolu atları ayırmayın. Başka da at çıkmadı bende. Çıkacağını da zannetmiyorum. İkilisi de böyle bitecek diye tahmin ediyorum. Çim yarışı. Umarım aşağılarda bekleyen bir çim atı gelip de birinci olmaz. O sıkıntısı var. Onu da anlatmış olayım. Yoksa 1 ve 2 buradan çok farklı çıkıyor. Geliyorum handikap analiz altılısına. Dediğim gibi 6 kazanabilir yarışını çok güzel çıktı. Kazanamazsa hafif kilolu diğer atlar gelir. 9, 8, 10. Diğeri ben ayırmam, haş yaparım. Burada 6, 5, 9, 17'yi ayırmadım. Zor bir yarış. Mümkün mertebe çok at bulundurun. 4, 2, 3 sonra ihtimal. Buradan ikili çıkar arkadaşlar. 4, 2, 3'ten. İkinciliğe girer bunlardan biri, tahminim o. Sonrası haş. Maiden size bıraktım olduğu gibi hepsi yaptım. Karar size ait, hiçbir şey yapmayacağım buna. 6 tek. 6 ve 5 fotoya beraber girecekler ama umarım hani 6'yı tek veriyorum. Umarım 6'yı potoda kazanır.
Öyle bir foto finish beklediğim bir yarış oldu burası. 6 ve 5. 3 çok tek çıkıyor. Çok bariz tek çıkıyor. Rakip ikiliye girecek 1-5. 3 koşmazsa 1-5 devreye girer, birinci olur. Benim tahminim gene 3 koşmazsa 5 önceliklidir. Bilginiz olsun. 1-2 çok güzel çıktılar. Tek, tek sıkıntı çim olması. Dikkat edin. Çim yarışı 1-2 önüne bir çimci atı alabilir. Bulursanız onu da ekleyin. Çimde iyi koşan atı. 7 liralık bir kuponum var. Bunu olduğu gibi yatırmayın sakın. Ona karşıyım. Kendi bilgilerinizi de ekleyin. Çok daha güzel sonuçlar alacaksınız. Benden bu kadar. Dediğim gibi UFA'yı istiyorsanız yorum yazmanız gerekiyor ki ben de bileyim. 5-10 kişi için de 3 saat gecemi mahvetmeyeyim. Uykusuz kalmak kötü bir şey. Sizden ricam bu. Yazabildiğiniz kadar yazın. 20-30'u bulursak da ben de çıkartıp vereceğim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Emeğe saygı diyorum. Siz anladınız artık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.